Mucizeye daha tanıklık ediyoruz. Umutların ölmeyeceğini gösteriyor bize bu görüntü. 248. saat 11. günde bir kişi daha enkazın altından canlı çıkarıldı. Kahramanmaraş'tan geliyor görüntüler. Kahramanmaraş'ta ekipler bir kişiye ulaşmıştı ve o ulaştıkları kişiye Atabey Apartmanı'nın enkazında bulmuşlar ve çalışmaya başlamışlardı. Kahramanmaraş'ta Atabey Apartmanı'nın enkazından bir canlı çıkarıldı. 248. saatte yaşanan mucizede, o mucizeye tanıklık edenler, o mucizede gerçekleşmesi için pay sahibi olanlar birbirlerine sarılıp ağlıyorlar. Ekranın sağ yanında şu an yaşanan görüntüler, sol yanındaysa o mucize anları sizlerle paylaştığımız görüntüler, çıkarılma anına dair görüntüleri de paylaşıyoruz. Tekrar edelim, depremin 11. gününde umutların tükendi denildiği noktada 248. saatin sonunda artık buna mucize demek de az ya da hafif kalıyor.